Merhabalar değerli izleyiciler. Bu pazarda yine Onur Çanakçı ile birlikteyiz. Hem bir haftanın değerlendirmesi, geçen haftadan olanlar ve bazı özel konularımız da olacak. Şimdi öncelikle geçen hafta açıklanan, TÜİK verilerine göre açıklanan yoksulluk sınırı, açlık sınırı diye kavramlar var.
Aynen.
Ve bunlar öyle bir rakama geldi ki mesela asgari ücretin bir anlamı kalmadı. Ortalama maaş dediğimiz hani orta karar devlet memuru, işte şirketlerde çalışan, hani üst düzey olmayan ama 8 yıl, 10 yıl, 15 yıl çalışmış olanların kazançlarıyla oranladığımız zaman neredeyse Türkiye'nin 4'te 3'ü, hatta belki daha fazlası çalışan nüfusun tabii açlık sınırı ya da yoksulluk sınırında. Şimdi önce açlık sınırı nedir, yoksulluk sınırı nedir? Onu bir anlatırsan o zaman daha kolay olacak. Yani bu kişi başına düşen açlık sınırı mı, aile mi, topluluk nasıl bir şey? Önce açlık sınırı ne?
Şimdi TÜİK öncelikle açlık sınırı şu. Sadece ölmemek için yenilen temel gıda şeyleri, gıda maddeleri.
Ya bunun içinde oturduğun ev, şu bu.
Bunun içinde ama somon yok, pastırma yok. Yani peynir, ekmek, zeytin.
Karnını doyurmak için.
Ölmemek için, karnını doyurmak için, sadece karnını doyurmak da değil, yani yaşamak için yemesi gereken, alması gereken besinlere açlık sınırına dahil edilerek bir hesaplama yapılıyor.
Evet.
4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 13.434 lira.
Yani o kadar bir geliri varsa, başka hiçbir harcaması yoksa ancak yaşamak için gelir.
Aynen. Şimdi şöyle düşün, ilkokula giden bir tane kız çocuğu, ortaokula giden bir tane erkek, bir tane ev hanımı, asgari ücretle çalışan bir baba 11.402 lira. O evin gıda harcaması 13.434 lira.
Bile yetmiyor.
Yoksulluk sınırına geldiğimizde açlık sınırının içinde barınma yok, kira yok, sağlık harcaması yok, enerji yani ısınma yok, ulaşım yok, hiçbir şey yok.
Ulaşım yok. Yok.
Sadece ölmemek için yaşa. Yoksulluk sınırında da 4 kişilik bir ailenin o diğer etmenlerin yani sosyalleşmesi ile alakalı olarak ya, aynen o
Yani evinin kirası, doğalgazı, elektriği, varsa telefonu, işe gidiyorsa ulaşımı, çocuğun okul masrafı, giyim, kuşamlar da dahil yaptığın zaman o ne kadar?
da 43.433 lira. O da yoksulluk sınırı. Yani bir ailede demin dedik ya ev hanımı hanımefendi evde çalışıyor diyelim, o da asgari ücret alıyor. 11.000, 11.000, 22.000 lira.
22.000.
Neredeyse iki katı bir yoksulluk sınırı var.
İki katı, tam iki katı tabii canım.
Tam iki katı.
Tabii.
İşte küsuratı var. Şimdi insanlar derler yani iki katı değil kardeşim.
Hayır şimdi bak biz asgari ücret konuşuyoruz. En düşük memur maaşı 22 bin lira.
Evet.
Hadi biraz çıktığın zaman memurların da bu durumda 4'te 3'ü yoksulluk sınırının altı eğer ailesini tek başına geçindiriyorsa.
Hadi memur diyoruz ya, bugün bir profesör bile yoksulluk sınırının altında maaş alıyor.
Evet, 45 bin lira kaç kişi alıyor yani?
Yani almıyor ya, bir profesör almıyor. Şimdi bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Türkiye'nin %70'i açlık sınırı ve yoksulluk sınırı. Zaten yoksulluk sınırının altında da açlık sınırının altında yaşıyor %60'ı. Şimdi böyle bir durumda sen kalkıp da başarıdan bahsedemezsin. Çok basit bir hesaplama yapalım mı? AKP 2002 senesinde devraldığında 99 depremi olmuştu.
Evet.
2000 krizi, 2001 krizi. Yani berbat bir Türkiye devraldı ki meclisi feshetti millet. AKP'yi getirdi. AKP geldiğinde o kötü ekonomi, berbat ekonomide enflasyon %30'du. 28.7 idi hatta. 30. Şu anda kaç? ENAG %128, öbürü %65'e yaptı.
Yani öbürü 50, 58,
Sene sonu 75-80'le kapatacak. TÜİK bile. Tamam mı? Bak iki katından fazla artmış. İşsizlik o kötü durumda bile 6.8 ortalamayla giderken şu anda ortalama TÜİK verilerine göre 10-12 arasında gidip geliyor sürekli olarak.
11.
Milli gelirde 61. sıradaydık. Ecevit'e kasa atıldığı zaman şu anda 10 sıra geriledik, 71'e düştük. 20 senenin sonunda söylüyorum bunu. O da nüfusumuzu 85 milyon olarak hesap ediyorlar. Mültecilerle beraber 100 milyonsun. Yani anlatabiliyor muyum? Hesaplamada bir de böyle bir hata yapılıyor.
Tabii yani aslında bu insanlar da Türkiye'den yararlanıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar.
Ha.
Yani
Aynen öyle, yiyorlar, içiyorlar, bizim paramızla geziyorlar. Tamam. Bunları da hesap ettiğin zaman vatandaşların en kötü şekilde bu üç tane kıstas bile AKP'nin karnesini ortaya koyuyor.
<laughs> bitti.
Bu kadar.
Yani söyleyecek laf yok.
Ha.
Şimdi ama bunun karşılığında mesela Erdoğan rahatlıkla geçen akşam kabine toplantısının ardından yükselen işte fiyatları biliyoruz, enflasyonu biliyoruz, bunları geri çekeceğiz. Ama benim hep söylediğim şu. Tamam arkadaş çok güzel de bir kere bile ne Erdoğan ne ekonomideki adamları ne de diğer siyasetçileri neden bu hale geldiğimizi anlatmıyor. Şimdi halk şöyle bakıyor. Yani iş kötü, Tayyip Erdoğan düzeltir. İyi ama kötü hale getiren o.
Bunun içinden nasıl çıkacağını tam da söylemiyor. Yani rahatsızlık veren bana o. Ne yapacaklarını söylemiyor. Yapacağız. Enflasyon düşecek. Peki nasıl düşeceksin?
Yani.
Şimdi bakıyorsun. Şimdi senin iddiaların var. Hatta bir de özel bir bilgim var. Onu da istersen söyleriz. Yani sabır taşma olayı.
Aynen.
Neyse oraya da geliriz. Ama <clears throat> diyorsun ki enflasyon yıl sonu %100'ü bulabilir resmisi.
Yok yok. Yıl sonu değil de 2024'ün Haziran ayında ben pik yapacak diyorum enflasyon.
Ha.
Yani 3 haneye geçecek. Bunun temenni resmisi, yani resmi olandan bahsediyorum.
Resmisi. Ya 9 ay sonra 10 ay falan sonrayı söylüyorsun.
Şimdi bunu şöyle temenni etmiyorum. Tekrar söylüyorum.
Ya niye temenni ederim zaten.
Böyle olacak diye de şey yapmıyorum. Hani lütfen böyle olsun diye de bir ölüp bitmem yok. Ama bu gidişat bize gösteriyor ki şimdi sen bugün doları tutamıyorsun artık. Tutmak da istemiyorsun. Kur korumalı mevduatı bir tarafa koydun. Bir kere devlette süreklilik esastır. Alınan bir karar süreklilik arz ettiği müddetçe bir istikrar sağlar ekonomine, bir fayda sağlar milletine. Ama sen ne yapıyorsun?
Ama faydasız bir şey getirdiysen de dön ama.
Ha işte ama döndüysen de şimdi bu kur korumalı mevduatın Can abi niye parasını sen ben ödüyoruz?
Ha, tabii canım ona bir şey demiyorum.
600 milyar lira, 550-600 milyar liraya yani iki tane üç tane BOTAŞ yapardım.
Yani
Tüpraş yapardım. Tank palet fabrikamı peşkeş çekmezdim sağa sola. Yani bugün bak şöyle bir şey söyleyeyim ben. Yavuz Sultan Selim Köprüsü 1 milyar 450 milyon dolar toplam 1 milyar 450 milyon dolar maliyeti var. Tamam mı? Biz cebimizden bir kuruş para harcamamışız. Allah Allah! Ama bugüne kadar 5 senede 4,5 milyar para ödemişiz firmaya. Daha 20 sene daha ödeyeceğiz. Yani geçenden 5, geçmeyenden 10 alacağım diyor adam. Kafaya koymuşlar. Bu vergiyi alacaklar. İşin kötüsü ne biliyor musun? Demin söyledik ya %60 açlık sınırının altında yaşıyor. Yoksulluk ve açlık sınırı. Vergiyi onlardan alıyor ama. Büyükten vergi almıyor. Motorlu taşıtlar vergisinde 520 lira için vatandaşın hesabına bloke koyan iktidar X bir yandaşın 400-500 milyon liralık vergisini siliyor. E ben de anladım bu işten. Kim kazanacak, kim çalışacak, kim ödeyecek ya? Bunları söylediğin zaman da diyorlar ki işte vandal iktisatçı. Değil kardeşim. Değil.
ne o ne demek ya?
Bizim vandal işte hain, vatan haini diyorlar yani.
Niye vandal diyorlar? Ha tamam. <laughs>
Öyle abi vallahi yani bakıyorsun hakikaten artık öyle bir noktada ki Cem Yılmaz'ın bir şeyi vardı. Cehalet mutluluktur diye. Gerçekten söylüyorum.
Ama ben yani televizyonlarda böyle ara ara baktığım zaman özellikle ekonomi konuşuyorsa bu sarayın adamları ya insan inanamıyor.
Gerçekten öyle yani.
Yani böyle bir Türkiye bir cennet. Geçen biri yazmış. Diyor ki TRT'yi açtığında İngiltere, işte A Haber'i açtığında İsviçre, falancayı açtığında Amerika, Ya, Sabah gazetesini okuyunca Amerika, gerçeği Pakistan.
Geçen birisi yatırım tavsiyesi sordu.
Yani
Dedim ki ATV'den doları al dedim, Halk TV'ye sat dedim. Büyük para kazanırsın.
<laughs> ama hakikaten yani mesela bunu yapabiliyorlar. Tabii toplumun çok önemli bir bölümü yoksullaştırıldı ve cehalete itildi.
Ve şükredilmeyi öğretildi.
Bu konuşulan ekonomiyle onların hiç ilgisi yok. Yani öyle olmuş böyle olmuş fark etmiyor.
Alakası yok ya.
Abi bugün karnım doydu mu? Tamam.
Neydi o Denizli milletvekili Tin. Bilmem ne Tin. Denizli AK Parti milletvekili. Kuru ekmek yiyorlarsa İsmail miydi?
Ha meşhur.
Neydi adamın adı?
Evet. Yani dedik ya milleti kuru ekmeğe muhtaç ettiniz dedi.
Dedi ki kuru ekmek yiyorlarsa şey değiller dedi.
O zaman dedi karnı doymuş dedi.
Aç değiller dedi. Aynen öyle yani bir dakika.
Aslında tabii şey olarak mantık işte AKP'nin Türkiye'ye getirdiği nokta bu.
Ha Şahin Tin.
Ha, bak AKP'yi getirdiği nokta bu. Yani sosyal devlet olayı vatandaşın beyninden çıktı. Birey olma duygusu alındı. Karnın doyuyor. Adam da diyor ki abi şartlar diyor çok kötü. Karnımız da doyuyor. Şimdi buna razı etti ve bu da gönüllü.
Sakarya milletvekili Lütfi Bayraktar.
Bayraktar evet ya o.
Dün açıklama yaptı. Şimdi bakıyorsun şöyle hani yıllarca işte Marie Antoinette'in şeyi var ya, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesin.
Ha, pastayız.
Aynı kafa. Aynı kafanın bıyıklı şubesi.
Evet.
Aynı kafa. Hiçbir fark yok.
Para bize yetmiyor dedi.
Para bize yetmiyor dedi.
Ama bak Fisko Birlik'ten falan böyle bir.
Fisko'da 67 bin lira maaş alıyor ekstradan.
Hayır onu da, yani bunun mesela ortaya çıkacağını düşünmeyecek kadar da bence işte ha cahil, beceriksiz, efendim şeysiz, hadsiz.
Ha işte liyakatsızlık diyorum, işte liyakat yok. Hani mertliği ortaya çıkarmaya çalışırken eksik ortaya çıkıyor. Farkında değil ya. Ya sen oradan 70 bin lira maaş alıyorsun. Fisko Birlik'ten 67 bin lira maaş alıyorsun.
140 bin lira tutuyor. 73 67, 43.
140, eminim ki başka gelirleri de vardır zaten.
Ya tamam işte zaten diyor fındığımız olmasa diyor. Bak bir de fındık tarlaları var.
Ha.
Fındıktan kazanmasak diyor açız diyor. Oh, Allah'ım ya.
İşte böyle ben şunu öneriyorum. Diyorum ki buradan devlet büyüklerine. Şöyle bir önerim var. Milletvekillerinin aldığı maaş asgari ücretin 2 katı olsun. Bak gene 2 katı olsun. Emekli olan milletvekillerinin maaşı da emekli ikramiyesinin 2 katı olsun. Varlar mı böyle bir şeye teklife? Böyle bir şey yaparlarsa bak 2 katı diyorum gene.
Aslında tabii çok cahil şey. Yani evet. Yani hatta asgari ücret de deme.
Eğer varsa birazcık
Ortalama ücret belirlensin Türkiye'de.
vatan sevgisi varsa eğer işlerinde, hani diyorlar ya biz bu milletin acısını paylaşıyoruz.
Hani 30 bin liraysa o da 60 alsın.
Biz bu milletin içindeki yaşadığı sıkıntıları yaşıyoruz. Eğer yaşıyorsan 2 katını veriyoruz millet olarak. Tamam mı? Düşür kardeşim maaşını, asgari ücretin 2 katı senin maaşın olsun. Tamam mı? Emeklinin maaşının 2 katı kadar da milletvekilinin emekli maaşı olsun. Eğer var ya yürüyüş yapıp Ankara'yı birbirine katmazlarsa hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Şimdi o zaman şu konuyu benim hiç bilmediğim bir konu. Dün neydi? Çarşamba mıydı? Çarşamba günü galiba.
Perşembe, çarşamba.
Çarşamba ya da Perşembe günü Merkez Bankası bir karar açıkladı. Dedi ki reeskont kredileri 30,5 faizli diye.
Hı hı.
Hiç bilmiyorum. Reeskont kredisi nedir? Bunun bize yansıması var mı? İş dünyasına yansıması var mı?
Yok. Var iş dünyası.
Ne yaptılar?
Şimdi
Yani çünkü bunlar hesapta ekonomiyi bir düzene sokacaklar ya. Şimdi bunu da anlatmak lazım. Yani mesela reeskont kredisinde aldığı kararla ekonomide ne yapmaya çalışıyorlar?
önce şuradan başlayayım. Şimdi para bitti. Şu anda yurt dışından gelen ufak tefek paraları da Merkez Bankası bünyesine topluyor çünkü kendi ihtiyacı var. Bankaların da sendikasyon kredileri yaklaşıyor. Yani ödeyeceği bankaların kendi ödeme kredileri diyeyim, o şekilde anlatayım, yaklaşıyor. Bir döviz çıkışı olabilir diye Merkez Bankası bunu önlem almaya çalışıyor. Tamam mı? Piyasada bir dolar kıtlığı var her şeyden önce. Piyasada para bitti. Şu anda ihracatçılara gözlerini diktiler. Daha öncesinde şöyle bir karar çıkmıştı ihracatçılara. Dediler ki getirdiğin kardeşim ne kadar getirdin para? 100 bin dolar. Bunun 40 bin dolarını Merkez Bankası'na bozduracaksın. Niye? Bozduracaksın. Ülkenin dövize ihtiyacı var.
Tamam.
Ya savaşta mıyız?
Peki.
Niye bozduruyorum? Bozduracaksın. Tamam, bozduracağım. Bozdurdum. Reskont kredisi mi istiyorsun? Reskont kredisi sadece ihracat firmalarına tanınan kredidir. Bankacılık ürünüdür. Yani uygun faizli bir şekilde hiç ilgilendirmeyen bir şey.
Yani normal vatandaşı çok ilgilendirmeyen.
Tamamen ihracatçı ama firma da ilgilendirmiyor. İhracatçılar sadece kullanıyor bu krediyi. Onu da uygun şeyle veriyorlar ki bir şekilde kendilerini döndürsün, ülke döviz girişi olsun. Dediler ki reskont kredisi mi istiyorsun? Evet. O zaman bilançondan %30'unu daha satacaksın o getirdiğin paranın. Nasıl? Sat kardeş, sat. Onu da sattırdı. Bir aylık da taahhütname imzalattılar. Bir ay boyunca döviz almayacağım diye. Adam ülkede yok ki bunlar. Yerli değil ki adamın kullandığı yardımcı ve yarım amil.
Tabii yani bizim ihracatımız zaten %70'den fazla.
%73'ü yardımcı ve yarım amile bağlı. Yarım amil ve yardımcı amil almak için dolar lazım. Ne oldu? Adam bilançosunda gösteremeyeceği için gitti elden belki kapalı çarşıdan bulup kayıt dışı ekonomiye girdi. Sen ülkeye giren paraların %40'ını ihracatçıdan istediğin için adam belki gitti Venezuela'ya, belki İngiltere'ye, belki bir yere şube açtı. Parayı oraya gönderdi. Veya bilançonun içinde şu kadar dolar bulundurma dedin diye gitti Eurobond aldı. Bunların hepsi insanları senin piyasanı düzeltmeye değil de daha çok bozmaya yönelik tedbirler almaya itiyor. Yani senin eğer çizgin doğru değilse insanları bir şekilde düzeltemezsin. Nereden bakarsan bak, hani de bir laf vardır ya, yanlış hesap Bağdat'tan döner, dönüyor. Yani bugün kaç gün oldu? Yaklaşık 15-20 güne yaklaştık. Orta vadeli plan açıklandı. Bak dolar çıkıyor, enflasyonla ilgili bir şey. Bebek maması 190 liralık bebek maması bugün itibariyle 265 lira olmuş. Bak.
Senin var galiba sorunun değil mi?
Bak şimdi tabii ki şimdi bak yeğenler var, şeyler var.
<laughs>
Şimdi bunları hesap.
Yani biliyorsun.
Tabii hepsini biliyoruz yani. Ondan sonra bebek maması çıkıyor. Sen bugün sadece bebek mamasında orada burada bunların hepsini alt alta üst üste koy, ciddi bir enflasyon var ve durduramıyorsun.
Durdurmak için ne yapacaksın? Önlem alacaksın, üretim yapacaksın. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Neden yapamıyorsun? Çünkü sen palyatif çözümlerle koltuğu kurtarma derdindesin.
Günlük tabii.
Pragmatik çözümlerle milleti kurtarma değil. Onun için yapmıyorsun. Bu söylediğimiz insanların bazen ağırına gidiyor ama ben de bugün pazara, markete, X bir yere gittiğim zaman aynı sıkıntıları yaşıyorum. 100 liraya doldurduğum poşeti 400-500 liraya, 600 liraya dolduruyorum.
İnanılmaz, 1000 liradan aşağı çıkılmıyor. Yani aldığında böyle hani fileler dolusu falan değil, işte yumurta, peynir, süt, yoğurt, efendim işte ne bileyim makarnaydı, salçaydı, undu. Diyor, bunu aldığın zaman abi 1000 liranın üstü. Ondan sonra da yani bak 13 bin lira bile bana tuhaf geliyor. Yani açlık sınırı. Ya 13 bin lirayla bir ay boyunca 4 kişi yaşıyor.
Abi mümkün değil.
Yani o da böyle hani gıdım gıdım hani böyle sabahleyin abi bir dilim ekmek.
Ha, 4 kişi ya.
İşte peynirse şu kadar. Hani o şey,
Defter sayfası gibi.
bunu şeyler uygulasa tamam. Hani diyetçiler var ya.
Ha.
Efendim kibrit kutusu büyüklüğünde bir şey, 2 tane zeytin, yanına bir küçük biber, üzerine falanca su.
Aynen. Beyaz peynir.
İşte öğlen yemeği, biraz yoğurt, üzerine maydanoz bilmem ne falan. Bununla yaparsan 13 bin lira zaten tutuyor ya.
Ya işte diyorum ya hani insanları bu şekilde öyle bir yola ittiler ki artık çok ciddi bir şekilde insanların hayat enerjileri gitti. Ama bakıyorum şöyle insanlara, mesela dışarıda konuşuyoruz, iş adamlarıyla konuşuyoruz, vatandaşlarla sohbet ediyoruz. Hani ne diyorsun, ne yapıyorsun diye. İlla ki bunun bir sonu gelecek diyor. Hani var, hani bu bitecek yani.
Abi öyle bir inanç var ya, ben onu görüyorum. Ya bu biter diyorlar. Tamam da işte o bitmesi ne oluyor? İşte ben o arada yani tamamen ekonomi dışı ama özellikle bu muhalif medyanın bu kendi iç hesaplaşmasını yaparken toplumu derin bir kaygı ve endişeye sürüklediğini, işte oy kullanılmayacak, bundan sonra seçim kazanılamaz, Ankara İstanbul'da AKP'ye geçiyor gibi bir algı yaratıyorlar. Bu da toplumda bence derin bir travma yaratıyor. Yani o herkes şimdi diyor ki ya biri bir şey yapacak.
Tabii.
Abi o biri kim? İşte o biri yok.
Eskiden mesela Sayın Cumhurbaşkanı eleştirirdi işte Bay Kemal, Bay Kemal diye çıkardı söylerdi. Ya şimdi gerek kalmadı çünkü muhalefet zaten muhalefeti eleştiriyor.
Ya bu akıl alır bir şey değil yani bu kadar.
Yani hani artık öyle bir noktaya geldi.
Ha, eleştirinin dozu kaçtı. Bak eleştirme var. Muhalefet zaten eleştirecek, kendini de eleştirecek. Ama burada bir işin tadı kaçtı ya. Yani
İnsanlar şuna kızıyorlar. Bak geçenlerde bir programdaydık Cüneyt Akman'la. Orada konu geçti. Seninle ilgili iki cümlede orada söyledim. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'yla alakalı. Şunu söyledim. Dedim ki ya Can Ataklı Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunmuyor. Sadece diyor ki eğer bir bedel ödenecekse bunların hepsinin ödenmesi lazım. Yani yedik içtik koca masanın hesabı yendi içildi bir kişiye kalmasın.
Hani bu doğru bir yöntem değil, bu yıpratma yöntemi değil. Hani Survivor diye bir yarışma var. İki taraf birbirine mesela işte yarışma yapıyorlar. Aralarında bir tatsızlık çıkıyor. Diyor ki burada konuşma. Adaya gidince kendi aramızda konuşuruz. Lan bütün her şeyi de Türkiye'nin önünde konuşuyorsunuz. Bizim şu eksiğimiz, bizim şu gediğimiz, biz bunu yapamayız.
Sonra nasıl sana insanlar güvensin?
Yani kime sana zaten vurmaya gerek yok ki muhalefet. Sen zaten kendi kendini bitiriyorsun bu şekilde. Ben inanıyorum İstanbul seçimlerinde bir şey kazanamaz. Gene kazanamaz AKP. Veya kazanamaz.
Bana göre de öyle ama yani
Ya şunu düşün, İmamoğlu AKP'den sonra ne sorun oldu İstanbul'da? Hiçbir sorun olmadı.
ama bak mesela dün şeyde Perşembe Cuma günü işte yağmurlar falan. Ben baktım böyle bütün işte beceriksiz İmamoğlu İstanbul'u sel bastı gene. Birdenbire işte şey yani ya yıpratma, işte yok otobüsler bozuluyor, yok İETT kaza yapıyor.
Bursa, Bartın, efendime söyleyeyim Samsun, hepsini bastı.
Ya Samsun gitti, Trabzon gitti, her tarafta.
Kardeşim sen bugün evet,
Hepsinin neden olduğunu da görüyoruz yani. Kötü imar. Yani şimdi 5 yılda bütün imarı da değiştirecek halin yoktu herhalde.
hayır ben burada İmamoğlu şudur budur değil ama İmamoğlu AKP'den sonra İstanbul'da şu sorun artık canımızı sıktı dediğim hiçbir şey olmadı. Artı bir şekilde canla başla uğraşıyor eksiklere gediklere rağmen. Çünkü topal ördek. Niye? Sende koltuk, meclis AKP'de.
Ya bir de tabii öyle bir şey var ha, onu da kimse söylemiyor.
İş yaptırmak için karşıdaki insanları bir şekilde ikna etmek zorundasın. Her tarafa
Abi ikna da edemiyorsun çünkü biat var orada. Yani hani ya tamam da adam haklı kardeşim, İstanbul için bunu yapmak gerek olsa bile red kullanıyor.
borçlanma yetisine izin verilmiyor. AKP'li belediyelerin kendisine tanınan borçlanma yetkisine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde izin verilmiyor. Verildiği zaman da işte hani canı çıkarıla çıkarıla yapılıyor. İşte taksilerin hali ortada. UKOME'den dolayı. İşte bir tane adam çıkıyor böyle diyor ki taksiler şudur budur. Ya öyle artık şey olmuş ki yani kurumsallıktan uzaklaşmışız ki tamamıyla o bir tane taksi şeyi var, başkanı var, tanımıyorum adam.
Ya o çok yaygın, ben ne diyeyim.
Ya yani şimdi adam sanki böyle bahşediyor ya, müşterilere bahşediyor sanki bir şey. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Kimsin ya? Abi deli oluyorum ya, her toplantıyı yarıda bıraktık biz. Nasıl toplantı alanda kabahat zaten. Neyi yarıda bırakıyorsun?
Ama işte taksicilerin %90'ı AKP ve Tayyip Erdoğancı olunca yani hepsi bir, ama öyleler ama yani canım yani.
Yani kim olduğu da değil aslında. Hani hepsi de şimdi mesela tamamını şey yapmıyorum.
Ya tamam demiyorum, %90'ı diyorum.
Mesela hakikaten büyük bir kısmı öyle. Şimdi bakıyorsun ben seçimlerde inanıyorum ki gene aynı şekilde yönetim devam edecek. CHP alacak yani İstanbul'u.
Bakalım yani çünkü o çok hayal kırıklığı yaratacak. Bir de o kaybedilirse hani CHP'de yok Kılıçdaroğlu falan hiçbir şey kalmaz zaten.
Ha şeye gitmiyorum, şeye gitmiyorum işte ben oy kullanmaya gitmiyorum diyenler var yani.
Ya işte o en çok da ama daha seçime çok var yani.
Biz oy kullanmaya gitmiyoruz. Ne kardeşim, ne zoruna gidiyor? 29 Ekim'de 23 Nisan'da metrolara Türk bayrağı, Atatürk resmi asılması mı zoruna gidiyor da sandığa gitmiyorsun sen? Hangisi zoruna gidiyor? He?
Adam donatıyor. Atatürk posterleriyle donatıyor her tarafı. O mu zoruna gidiyor da gitmiyorsun? Sırf bu sebepten bile veririm. Sırf bu sebepten bile veririm.
Ya tabii ya, bir de bir şey diyeceğim. Oy kullanmamak, ya bak oy kullanmamak şöyle olur. Öyle bir büyük kampanya yaparsın ki hakikaten seçime hiç kimse gitmez. Ve muhalefet partileri diyelim sıfır oy. Yani bir kişi bile gidip oy atmaz. Bak o zaman dünya çapında bir olay olur. Ama bunu böyle yaptığın zaman kendini daha akıllı zanneden ya da öfkesine, duygularına yenilenler gitmeyecek. Canım bu seçimde de yaşadık. 8 milyon kişi oy kullanmadı ya.
Hiç bu kadar. Aynen öyle.
Yani o 8 milyonun 2 milyonu tamam. Onları anlattık da yani işte askerde olan, yurt dışı, hasta, yatalak, akli dengesi yerinde değil. O kadar adam var. Ama kardeşim onun dışında kalan 6 milyon bilerek ve isteyerek oy kullanmadı.
Ya ben geçen seçimde babamı kaybettim.
Ondan sonra konuşma.
Seçimden sonra babam vefat etti. Babam vefat etmeden bir süre önce babamı sırtımda oy kullanmaya götürdüm ya.
Oy kullanmaya götürüyoruz yani.
Babamı sırtımda götürdüm ben oy kullanmaya ya. Hani bu kadar milleti, yani adam son nefesini resmen seçim sandığını orada verdi yani öyle düşün. Ama buna rağmen insanlar diyor ki biz sandığa gitmeyiz. Kime afra tafra yapıyorsun kardeşim?
Evet. Yani niye?
Kime afra tafra yapıyorsun?
Zararı kime?
Ondan sonra 2 gün sonra sokakta vay efendim senin karın niye etek giyiyor diye dayak yersen ondan sonra o sandığa gitmediğin için kafanı duvarlara vurursun işte.
Evet işte. Neyse bugün bitirelim. Bayağı olduk. Var mı söylemek istediğin gelecek haftaya kadar?
Güzel ümitlerle bekliyorum.
Güzel ümitler diyoruz da yani hem öyle diyorsun hem %100 enflasyon diyorsun sen de yani bravo.
Abi ne yapayım abi? Elimiz... <laughs>
<laughs> Evet değerli izleyiciler, bu haftalık bu kadar. Yarın sabah tekrar saat 10'daki diğer günlük yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Hepinize tekrar iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.